Bursa Haber ekranlarından günaydın Bursa'dan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Bugün iki Ağustos günlerden çarşamba. Umuyorum gününüz mutlu, aydınlık ve huzurlu geçer diyelim. Ve biz yine günün manşetlerini sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bursa Haber Gazetesi'nden başlayalım. Manşetimizde ulaşım sorununa köprülü neşter başlıklı haber var. Ankara-İzmir Karayolu'nun güneyinde alternatif güzergah oluşturulması amacıyla Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından yaptırılan Balıklıdere Köprüsü ve bağlantı yolları hizmete açıldı. Bursa'da ulaşım sorununa köklü çözümler üretmek amacıyla raylı sistemler, yeni yollar, akıllı kavşaklar ve toplu ulaşım gibi pek çok yatırımı hizmete alan Büyükşehir Belediyesi, yeni köprülerle de ulaşıma nefes aldırıyor. Özellikle Ankara-İzmir Karayolu'nu yüklerinden arındırmak için alternatif güzergahlar oluşturmayı hedefleyen Büyükşehir Belediyesi, yolun güneyinde Kaplıkaya ile Kestel arasında yeni bir güzergah oluşturuyor. Hemen altındaki haberimize bakalım. Bursa'nın yıldızı turizmde parlayacak. Bursa'nın turizmden aldığı payın arttırılması hedefiyle yoğun mesai harcayan Büyükşehir Belediyesi'nin koordinasyonunda Vali Yakup Can Polat'ın başkanlığında yapılan turizm istişare toplantısında Bursa turizmi masaya yatırıldı. Başkan Ali Nur Aktaş, turizm önemli değerlerimizden biri ancak turizmle alakalı kat etmemiz gereken ciddi mesafeler var dedi. Ve bir diğer haberimiz ise bilgi evlerinde sıfır atık eğitimi. Osman Gazi Belediyesi'nin bilgi evlerinden faydalanan öğrenci sıfır atık çevre yönetim sistemleri ile enerji yönetimi konularında bilgiler. Geçelim bir diğer haberimize. Bir mesajı. Milliyetçi Bahçeli, Cumhuriyet Halk Partisi ve H D P başta olmak üzere muhalefet partisi inim inim inleyen belediyeler mutlaka eğitimine geçmelidir dedi. Memurun zam pazarlığı başladı ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan bugün burada hali hazırda çalışma görevlisi ve emeklisinin kapsayacak toplu sözleşme görüşmelerinin hayırlara vesile olmasını diliyorum dedi. Gazi Belediyesi tarafından Panorama açılan atölyelerde tatillerini hem eğlenceli hem de öğrenen. Manşetimize bakalım. Büyükşehir'den Aslı Büyükşehir Belediyesi on yedi ilçede İlçe ve kent merkezintiye uğramaması için çalışmalar gece çerçevede Haşim İşcan Caddesi'nin Demirtaşpaşa Köprüsü'nden on beş günde asfalt yenileme çalışması yapıyor. Bursa Haber Gazetemizin on beş gelişmeleri sizlere aktaracağız. Bunun başındayız başlıklı haber var. Direktörü Yalçın Gündüz, biz daha çok anlamda daha çok işimiz var. Çok daha iyi olacağız dedi. Ve yüzde yüz vaka yazdı takım. Dün oynanan ilk hazırlık maçında Türk, e, Türkiye Futbol Tesislerinde Gaziantep Gaziantep F K karşısında Bursasporlu tüm oyuncuların dikkat çekti. Bursaspor'un Gaziantep yeni sezon hazırlıkları Gaziantep F K ile yapan Bursaspor Yılmaz oldu. Furkan Emre kadrosunda yer almaması takımın en pazu bandı taktı. Enver Cenk Şahin'in takımdan ayrılması. Gazete Bursa'ya bakalım. Manşetimizde Bursa trafiğine. Büyükşehir Belediyesi Köprüsü ve bağlantı yolları tören. Sansit ile Değirmenönü mahalleleri balırken Kaplıkaya ile Kestel arasında Ankara yolu trafik yüklerinin ve zeytinyağı ihracatı. Ticaret Bakanlığı zeytinyağı rekoltesinin sebep olduğu sebebiyle yükselen dökme ve varil yurt içi tüketici fiyatlarına olan bir Kasım'a kadar ihracata yönelik Küçük Karagöz Müzesi'nde izlediği gölge oyununun ardından hayal tasarım atölyelerine katılan oyununu sergiledi. Karagöz yaptığı eğlenceli gösteri büyük beğeni. Küçük Hayali Ali'yi dakikalarca alkış. Manşete geçelim. Temmuz enflasyonu açtı. İstanbul Ticaret toptan fiyatlardaki değişimleri açıklayanların göstergesi olan İstanbul Ücretliler Geçinme İndeksi dokuz nokta seksen dört, toptan yüzde dört nokta elli dört oranında arttı. Yeni döneme bakalım. Başlıklı haber bizi karşılıyor. iki bin yirmide çıkarılan kanunla açık Covid on dokuz iznine çıkarıldığında infazdan sayıldı. Bu süre itibariyle doldu. Denetim daha az süre kalanlar cezaevine geri ve Konya'nın Selçuklu, Selçuklu altıda beş büyüklüğünde bir deprem meydana. Deprem ilçelerden de hissedildi. Vatandaşlar evlerinden koşarak uzaklaştık daha. Terörden